Evet, bugün Derya MK12'mizin kutu açılımını yapacağız. Bazı modifikasyonlar yaptık. Neler yaptığımızı anlatacağız. İlk önce Derya MK12'mizi çıkartalım. Kutu içeriğinde ekstra olarak sadece şu şekilde namlu uzatması ve alev gizleyeni var. Diğerleri şarjörleri ve şokları var. O yüzden bunu kaldıralım. Derya MK12 101S modeli bu. Buna ne yaptık? Dipçiğini değiştirdik. Eski dipçiği şu şekildeydi. Bunu da değiştirdik. Tetiğini değiştirdik. 90 derece düz tetik taktık. IPSC tarzı. Eski tetiği de bu şekildeydi. Bent lever taktık. Mekanizma düşürme aparatı. Önceden sol taraftan vurarak düşürüyordun şu küçük parça. Uzatmalı bir parçası var. Mermi bitti. Mekanizma geride kaldı. Dolu şarjörü taktım. Bu taraftan vurmana gerek kalmıyor. Direkt tetiğin önünde parçası var. Direkt bastığın zaman mekanizma düşüyor. Magwell taktık. Daha geniş bir şarjör ağzı. Vector Optic'in 1.4 24 Mustang Gen 2 modelini taktık. El tutamacağı taktık. Çatal ayaklık taktık. 45'lik gez arpacık taktık. Fener taktık. Ve ucuna bir tane kompresör taktık. Ekstradan da bir tane alev gizleyenimiz var. İkisini de kullanabiliyorsun. Hangisini istersen. Bu kompresör direkt buna olmuyor. Ucunda alev gizleyenin dişlisi olduğu için bunun da dişli olmuyor. Başka bir firmanın bu. Özel olarak gidip tornacıda diş açtırmanız gerekiyor buna. Namlu uzatmayı direkt bunu söküp şoku çıkartıp namlu uzatmayı takarsanız namlu uzatmanın ucuna direkt oluyor ama. Dişli açtırdığınız zaman da hem bu şekilde ucuna oluyor hem de namlu uzatmanın ucuna oluyor. Tüfeğimiz gayet güzel oldu. Şarjörüne artı 2 arttırıcı taktık. 2 artı 1'di normalde. Şu an 4 artı 1'e çıkıyor taktığınız zaman. Daha geniş bir şarjör çıkartıcı mandalını taktık. Eski küçüğü şu şekildeydi, minnacıktı. Bir de buna Magnum gaz pistonu aldık. 40 gram ve üzeri atışlar için. Bu Magnum gaz pistonu direkt takarsanız düşük gramajlarda bir atıyor bir atmıyor veya mermiyi ağzına vermiyor. Çünkü yüksek basınçlara ayarlandığı için denedim. Düşük gramajlarda 32-36 gramlarda tüfeği tam çalıştırmıyor. Bazen çalıştırıyor, bazen boş kovanı dahil atmıyor. Çünkü basıncı yeterli olmuyor Magnum pistonunu taktığınız zaman.
Bir de biz bunun şarjörlerine biraz oynama yaptık. Bilirsiniz normalde şarjörleri taktığınız zaman mermi bitince elle tutup çekmek zorunda kalıyorsunuz direkt. Mermi bitti. Elle çekmek zorunda kalmıyorsun. Direkt bastığın zaman hemen direkt salıyor. Normalde elle tutup çekmen gerekiyor. Direkt salmaz. Ama bastığın zaman direkt düşürüyor artık. Şu iki şarjörüne yaptık bu uygulamayı. Gayet de kullanışlı oldu. Aktif olarak da kullanıyoruz. Dürbünümüzü daha yeni monte ettik. Daha atışlarını yapmadık. Kabaca bir sıfırlamasını yaptık. İğnesini falan söktük. O şekilde iğne yatağından bakarak kabaca bir dürbün sıfırlaması.